Efendim Cemil Çiçek Meclis Başkanı eğer bir önerileri varsa getirsinler hemen değiştirelim iç tüzüğü dedi. Siz CHP olarak böyle bir öneri götürecek misiniz Uzlaşma Komisyonu'na?
Şimdi böyle bir öneriye gerek, durum ortada. Yani meclis başkanı bunu çözmek istiyorsa az önce beni aradı, teşekkür etti dünkü durum için. Meclisin böyle bir önemli konuyu çözdüğünü söyledi. Böyle bir sorun olduğunu meclis başkanı biliyor. Meclisin başkanı o. Yani bir kadın milletvekili pantolon giyme konusunda bir sıkıntısı varsa bunu düşünmesi gereken kişi meclis başkanıdır. Milletvekilleri tutukluysa, eğer özgürlükten söz ediyorsa meclis başkanı, milli iradeden söz ediyorsa sadece türban giymesi değil milletvekillerinin özgürlüğü. Durumundan dolayı pantolon giymesi gerekli olan kişi de özgür olmalı, hapishanede olanlar da özgür olmalı. Meclis başkanı bunlarla da biraz kafa yorması lazım, bunlarla da uğraşması lazım.
Efendim son olarak düne dönelim isterseniz. Dünkü havayı nasıl değerlendiriyorsunuz genel kurulda? CHP hükümetten arda arda teşekkürler geldi. Tablo nasıldı dün?
AKP'nin elinden bir istismar silahını aldık. Bizim insanların giyimiyle, kuşamıyla, bunlarla bir alakamız yok, böyle bir itirazımız yok. Bu yıllardır da böyleydi zaten. Ama AKP bu yaptığına çok pişman olmuştur diye düşünüyorum. Ya elimizden silahımızı aldılar. Ne güzel şimdi seçim yaklaşmıştı. Meydanlara çıkacaktık. Benim başörtülü bacım diye başlayacaktı başbakan. Elinden bu silahı aldık. Bakalım ne diyecek? Hani 2007'de Müslüman Cumhurbaşkanı seçeceğiz diye kampanya yapmışlardı. Şimdi kara kara düşünüyorlardır diye düşünüyorum. Yani kendimizi kullandırtmadık onlara. Ve Allah'ın emri diyor başbakan. Başbakan'a Allah'ın sadece bir tane mi emri var? Rüşvet olmayacak, kayırma olmayacak, ihaleye fesat olmayacak, hırsızlık olmayacak, yolsuzluk olmayacak, açlık olmayacak, nifak sokmayacaksın. Allah'ın diğer emirlerini unutuyorsun da bir tanesi mi aklına geliyor? Bunları hatırlattık. Konuşmalarım da şu anda sosyal medyada rekorlar kırıyor.
Evet.
Çok geniş bir yelpazeden, yani çok mutaassıp bir aileden bir sosyaliste kadar toplumun çok çeşitli katmanlarınca helal olsun bunlara haddini bildirdin diyorlar. Ben AKP'nin bugün pişman olduğunu düşünüyorum. Yani ya bunu neden yaptık? Ne güzel elimizde bir silahımız vardı, bir kozumuz vardı. Bak ne güzel kampanyada bunu kullanacaktık. Elimizden bu koz gitti. Bir hafta sonra bu gündemden düşer. Biz şimdi ne konuşacağız? İşsizliği, yoksulluğu, bunu nasıl konuşacağız? Üniversite sınavlarında, KPSS kuyruklarında bekleyen gençleri, geçinemeyen emeklileri, ürünü dalda kalan çiftçileri konuşacağız.